Olamaz. Bir adamı öldürdüm. Ama gerçekten ben mi öldürdüm? Tetiği çekmeden önce birisi bu adama silah doğrultmuştu. O- Onu kurtarmaya çalışırken tetiği çektim. Ve kötü bir şeyi durdurmaya çalışıyordum. Yani ben kötü hiçbir şey yapmadım ki. Ama bu suçluya kapıyı ben açmıştım. Yani bütün bunların sorumlusu ben miyim? Hayır, olamaz. Ben bir şey yapmadım. Ama ben herkese kapıyı açarım. Yani ben kötü bir şeye sebep olmadım ki. Hem adam suçlunun silahıyla vuruldu. Yani ben suçsuzum ama ama suçluya mermiyi ben satmıştım. Ve o mermi bu masum adama denk geldi. Ben bir katilim. Ahlaksız bir katilim. Ama benim işim insanlara mermi satmak. Yani bilemezdim ve kazancımın bir kısmını da evsiz çocuklara bağışlıyorum. Ben iyi bir insanım. Sattığım mermi bu adama denk geldi. Ama adam belli ki bir ırkçı. Yani bu demek oluyor ki ben kötü bir insan değilim. Ben, ben iyi bir insanım. Ben gerçekten çok iyi bir insanım. Harika. Kaseti oynatın. Olamaz. Bir adamı öldürdüm. Harika.